Selam, ben geldim. Masalımsı Güzellik kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız şiddetle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bugün ne yapıyoruz? Benim çok sevdiğim maskem 10 yaş atıyor. Yaptığınız anda yani olay bir tarifimdir. Hemen hemen herkes bilir ama yanlış kullanımlar, içine farklı malzemeler koyduğunuzda etkisini yitiriyor. Ben daha önce bunu paylaşmıştım, yine paylaşmak istiyorum. Canlı yayınlarda çok sormuştunuz. Gerçekten çok kuvvetli ve çok etkili bir tarifimdir. Cildinize sürdüğünüzde ve maskeyi bitirdiğinizde, cildinize baktığınızda farkı hemen göreceksiniz. Bunun için şimdi 3 malzemeye ihtiyacımız var. Ama isterseniz tek malzeme bile kullanabilirsiniz. Ben şimdi size anlatacağım. Şimdi yaş mayaya ihtiyacımız var. Bir paket yaş maya kullanacağız. Son kullanma tarihine bakın. Şimdi bu anlattığım kuru ciltler için, tamam mı? Şimdi benim cildim kuru. Ben bunu kendime yapıyormuş gibi söylüyorum. Bir paket yaş maya kullanacağım. Süt kullanacağım. Ve çok az da zeytinyağı kullanacağım. Neden? Çünkü çok kuvvetli olduğu için cildi çok fazla kurutuyor. Çok fazla geriyor. Benim de çok kuru olduğu için ben bu üçlüyle yapacağım. Eğer cildiniz yağlıysa, benim cildim çok yağlı diyorsanız yaş mayanın içine sadece su da katabilirsiniz. Çok az süt de katabilirsiniz ama yağ kullanmayacaksınız. Yağlı ciltler için sadece yaş maya, isteyen su katabilir, isteyen de süt katabilir. Tamam mı? Karma ciltler için bu üçlü tarifim uygundur. Ya da karma cilt yaş maya ile sütü de kullanabilir. Tamam mı? Yani neymiş? Kuru ciltler için bir paket yaş maya, birazdan göstereceğim kadar süt ve varsa elinizde hafif zeytinyağı ya da kayısı çekirdeği yağı, nar çekirdeği yağı, avokado yağı, sonra ne olabilir? Havuç yağı, buğday özü yağı, kakao yağı, üzüm çekirdeği yağı. Yani biliyorsunuz artık yağ çeşitlerini. Bunlardan koyabilirsiniz. Ben tercihimi zeytinyağından yana kullandım. Saf zeytinyağı koyacağım. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, şöyle bir de koklayalım. Bu yaş maya çabuk bozulduğu için. Şimdi arkadaşlar bu maskeyi yaparken bir sıkıntı oluyor. Sizden bana gelen sorular, senin yaptığın gibi olmuyor diyorlar. Yani çok cıvık oluyor. Ben şimdi onun çok cıvık olmaması için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Önce tabii ki tahta kaşıkla yapacaksınız. Metal kullanmayın. Metal bütün vitaminleri çekiyor. Bu yaş maya da Ciltte kan akışını hızlandırıyor. Hücreleri yeniliyor. Cildi tazeliyor, geriyor, inanılmaz sıkılaştırıyor, besliyor. Şimdi yaş mayamızı şu şekilde dağıttık, tamam mı? Kontrollü bir şekilde süt alacağız. Şimdi şöyle dökeyim. Benim için bir çay kaşığı. Şu anda 2 çay kaşığı sütümü koydum. Şimdi ezeceğim. Eğer ki kontrolsüz koyarsanız vıcık vıcık olur ve maske işe yaramaz. Yarar ama kuvveti kalmaz. Ben size şimdi nasıl bir kıvam olduğunu göstereceğim. Çünkü maya hemen kendini salıyor. Ve bunun içine sıcak su koymayın, tamam mı? Çünkü bundan sonra bir işlem daha yapılacak. Onu da size anlatacağım. Bazıları diyor ki sıcak su koy ki maya çözülsün. Hayır. Maya burada çözülmeyecek. Maya cildimizde çözülecek, tamam mı? Şimdi 3. çay kaşığımı da koydum. Böyle sakin sakin karıştıra karıştıra açıyoruz mayayı. Evet. Ay döktüm. Zaten dökmesem olmazdı, değil mi? Evet. Çok akışkan bir kıvam olmayacak, söylüyorum size. Şu anda şöyle lapa bir kıvam oldu. Bunu bir kıt daha açacağız, tamam mı? Ben zaten burada ayarlayıp geldiğim için ama size şöyle göstere göstere yapıyorum. Birden dökmeyin. Artı maya çok ucuz, yaş maya çok ucuz olduğu için lütfen yapın bu maskeyi. Evet, bakın şimdi kıvam böyle. Gördünüz mü? Şimdi zeytinyağından koyacağım. 5 damla zeytinyağından koydum. Güzelce karıştırıyoruz.
Yağlı ciltler yağ koymasın içine, yine söylüyorum. Tamam mı? Ve son sütümüzü bir daha koyduk. Her kaşığı koyduğunuzda karıştırın, tamam mı? Evet. Kıvamı gördünüz mü? Lapa bir kıvam olacak. Çok da iyi karıştırmayı unutmayın. Kuru ciltler için söylüyorum. Çünkü içine yağ da koyacaksınız ya, karışımın iyi olmasına dikkat edin. Oldu ki süremediniz. Şimdi daha önce yapmamış olanlar için şöyle bir şey söylüyorum. Bu şimdi cidden bir yaş farkı atacak, yaptığınız anda anlayacaksınız. Oldu ki süremediniz bunu. Size o zaman şunu da göstereyim. 5'e 5 koyduk. Kuru ciltler için olan bu. Şurada son sütümü ben ayarlamıştım dedim ya. Şunu da katın. Burada sütümüz de bitti. Her şekli göstermek için bunları böyle hazırladım size. Eğer dediniz, baktınız az önce 5'e 5 uyarsa size uydu. Ha, baktınız olmuyor ya, ben masal yaptı ama öyle yapamadım diye size bir çay kaşığı daha koydurtturuyorum, tamam mı? Ama lütfen kıvamın şu akışkanlığına dikkat edin. Bunu çok sulu yapmayın. Yani bu şekildeki etkisiyle o şekildeki etkisi bir değil. Mayanın cildinize nüfus etmesi lazım ve kalıp gibi cildinizi kapatmasını istiyorum. Şimdi maske bu şekilde, sakın bundan fazla, bakın akışkanlığı yok, akmayacak bu cildinize, tamam mı? Bir spatula yardımıyla temizlediğiniz cildinize aşağıdan yukarıya doğru süreceksiniz. Göz altınıza da sürün. Çünkü içinde yağ da var, süt de var. Yağlı ciltler yaparsa bu maskeyi göz altlarına getirmesin. Çok fazla biraz getirsin de ama kaz ayaklarına, gözünüzün üstüne falan sürebilirsiniz. Sadece çok diplere getirmeyin. Yağlı ciltler için söylüyorum. Bu kuru ciltler ve karma ciltler komple sürsün bütün yüzüne. Sonra şimdi İşimiz bitti değil mi? Maskeyi sürdük ve maske cildimizde kuruyacak. Kuruyana kadar bekleyeceğiz. Bu ciltten cilde göre değişkenlik gösteriyor. Kaç dakikada kuruyacağı herkese değişkenlik gösteriyor. Cildimizde kurudu mu maske? Sonra ısıtılmış kaynak suyun içine temiz havlunuzu bastırıyorsunuz. Sıcak olacak su. Sıcak suyun içine sokuyorsunuz, çıkartıyorsunuz, sıkıyorsunuz ve cildinize şöyle düşünüyorum. Cildinize şöyle kapatıyorsunuz, tamam mı? Şurayı yüz olarak düşündük. Buradan da kötü oldu göstermem. Neyse <laughs> şuradan yapayım. Pardon ya, vallahi içimde kötü niyet yok. Orada yüzü görünce bunu komple yüzünüze kapatıyorsunuz. Ve 10 dakikada o şekilde bekliyorsunuz. Maske kuruduktan sonra, tamam mı? Maskeyi sürüyorsunuz. Cildinizde kuruyor. Bir 20 dakika, 25 dakika sonra sıcak havluyla da yüzünüze kompleks yapıyorsunuz. Uzanıyorsunuz. 10 dakika cildinizde öyle kalacak. Havluyla kalacaksınız, tamam mı? 10 dakikanın sonunda gidiyorsunuz banyoya. Ilık suyla aşağıdan yukarıya doğru yıkıyorsunuz. Ve en sonunda da buz gibi suyla yıkıyorsunuz. 2-3 tur attırın yüzünüze. Tamam mı? Şimdi içine yağ da koyduğumuz için çok fazla kuruma yapmaz. Kuruma yaparsa da benim zaten size verdiğim nemlendiricili kremlerim var. Ya da salatalık aloe veralı geçen gün verdiğim toniğim vardı. Onu uygulayabilirsiniz. Sadece nemlendirici de sürebilirsiniz. Sürmeyebilirsiniz de. Cildinizin durumuna göre hareket etmenizi istiyorum. Cidden çok faydalı, çok da yararlıdır. Ya spatula yardımıyla uygulayın ya da fırçanız varsa uygulayın. Hiçbir şey yoksa elinizle açıp alıp sürün ve bu akışkanlıkla çok da rahat sürebilirsiniz. Maya bekledikçe kendini salar böyle. O yüzden çok fazla bekletmeyin. Cildinize hemen nüfuz etmesi için yapıldığı gibi hemen toplayın saçınızı komple yüzünüze, dekolte bölgenize kadar sürün. Kuruduktan sonra sıcak havluyu da yüzünüze kapatıp 10 dakika kompleks yapıyorsunuz. Tamam mı? Bu kuru ciltler içindir. Yağlı ciltler sadece suyla da yapabilir. Karma ciltler böyle de yapabilir. Süt de ekleyebilir. Kırışıklık karşıtıdır. Kırışıklıkları açar. Cildi toparlar. Lifting etkisi yapar ve ciltten çok yapıldığı anda çok ciddi bir fark yaratır ciltte. Bunu haftada bir uygulayabilirsiniz. Tüm ciltlere uygun zaten. Açıklamasında az önce yapmıştım. Kafadan 5 yaş atıyor. Devamlı devamlı yapın, 10 yaş atsın. Biz ne yapıyoruz? Kırışıklıkları açıyoruz. Cildimizi toparlıyoruz. Sarkmaları önlüyoruz. Ve anında etki eden bir lifting maskesi diyorum. Cildi toparlayandır. Tamam mı? 10 yaş atacağız kızlar. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki her videomdan hemen haberdar olmak için. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.